Arkadaşlar ben Samsun'dan Aydın Gür. Şimdi size e, M A F sensörü, M A F sensörü ve bir de e, WASTEGATE diye bir parça olan e, Türkçe manası işte atık deposu anlamına gelen bir parçayı anlatacağım. Bu üç parçanın ilişkisini anlatacağım size arabada, motorda. Bunu ben bu videoyu çekmemin sebebi e, bu, bu dediğimiz valve için, WASTEGATE valve'i için e, internette hiçbir Türk, Türk bir insanın e, Türkçe olarak bu parçayı anlatmadığını gördüm. E, bunu e, anlatmakta Türkçe olarak fayda var. Çünkü hep yabancılar artık animasyonlarla falan anlatmışlar. Bu benim zoruma gitti. Bunu ben size anlatmayı düşünüyorum. Şimdi bu üç parçayla ilişkili olarak bir de şunu söyleyeyim. E, şimdi bu Transporter iki beşlerde doksan dokuz model, iki bin model veya daha üst modellerinde ufak kronik bir sıkıntı var. Mesela yüz yirmi ile yüz yirmi ile yüze giderken gaza köklendiğiniz zaman araç hafiften bir kisme yapıyor. Böyle bir e, kendi böyle yığılma, yığılma sorunu var ve bunu çoğu ustalar e, M A F sensöründen buluyor. M A F sensörü dediğim hava akış debi, debimetresi. Yani bu hava filtresinde olan şu parçadan anlat, bahsediyorum. Bunun adı M A F sensörüdür, debimetredir. Bu role başka role, bunu baş, bakmayın. Burada, burada olan e, sensör. Bir de M A F sensörümüz var. O da şu parça. Gördüğünüz üzere bu. Şimdi ben size bunların e, özelliklerini falan anlatacağım. Ve diğer işte bazı başka sensörler. E, bir de bunlarla alakalı olarak turbonun e, arkasında bulunan e, WASTEGATE valfinin bağlantısını size anlatacağım. Şimdi araba, araba kesik olduğu zaman, kendi kesme yaptığı zaman ustaların yüzde doksan dokuzu gider size şu iki yüz milyon değerindeki M A F sensörünü değiştirme söyler. Yani hava, hava e, debimetresi. Bunun şöyle bir çalışma prensibi var. E, havanın yoğunluğunu beyne göndererek aracın enjektörlerine göre, az da beni çek. Enjektörlerine göre e, enjektörlerine beyine e, havanın yoğunluğunu gönderir ve der ki ona göre ara motorun çekişi düzgün olsun diye enjektörlerden ona göre mazot püskürtmesini söyler. Şimdi bunun görevi bu. Ya bunun e, eğer arızalı olduğunu şimdi ustalar söylüyor çekiş olmadığı zaman. Bunu neden söylüyorlar bilmiyorum. Bunu ben çıkartıp da denedim. Öyle bir problem olmadı araçta. Şimdi gelelim size M A F sensörüne. O da buradadır. Bu, bu sensörün görevi de e, turbodan, tu, ya, turbonun basıncını kaç bar olduğunu e, veya basıncın normal olup açıp kapanıp ol, olup olmadığını beyne gönderir ve o bilgileri söyler. O, onun, bunun görevi budur ve diğer burada yardımcı hava, hava beyni var burada aracın. Hava beyninde de bazı sensörler vardır. Bunlar da yardımcı olarak beyne ileti gönderir ve aracı düzgün çalışmasını sağlar. Şimdi burada gelelim kesme problemine. Araç üç bin devre geldiği zaman otomatikmen kesişe uğruyor. Böyle bir yığılma yapıyor araç. Bunun bu sensörlerle alakalı olduğunu zannetmiyorum ama e, ben benim bir tezim var ve bunu şimdi e, kardeşimle birlikte denedik, oldu. Şimdi aracın beyninde kodlanmış olarak, yani fabrika çıkışı olarak belirli kodlamalar, haritalar mevcut. Bu haritalar, yani araç mesela turbo basıncı bir nokta üç bara geldiği zaman otomatikmen WASTEGATE valfini açarak aracı belirli bir basınçta tutmaya sağlar. Tutması gerektiğini emreder. Bu, bunun çalışma prensibi böyledir. Araç eğer motor devri üç bine geldiği zaman ve daha aşırı turboya yükleme olduğu zaman beyin buralardan aldığı verilerle ve WASTEGATE valfine gelir, der ki bu arabanın basıncı bir nokta üçü geçti, bunu açıp bypass yapmak gerekiyor diyerek, gel göster. Şu görmüş olduğunuz şurada beyaz hortumuma, beyaz hortumun altındaki sensöre emir vererek beyaz hortumdaki hava basıncını olduğu gibi şurayı çek. Bak şurada o WASTEGATE valfi oradadır. Pirinç renginde olan. Ona hava basıncını verir ve turbonun basıncını bir nokta sekizde artık e, orijinal turbo basıncı beyinde nasıl kodlanmışsa o basınç geldiği zaman oraya onu açarak bypass yapar turboyu. Şimdi eğer bu buradaki beyaz hortumun dibindeki sensör eğer çalışmadığı zaman çalışmadığı zaman veya o turbonun çıkışından gelen basınç beyaz hortumu kopuk olduğu zaman veya başka bir sıkıntı olduğu zaman beyin araç üç bin devre veya üç bin beş yüz devre geldiği zaman bakar. Manifolddan gelen havamız normal. O normal oldu. Turbomuzun basıncı normal. Gayet düzgün. Şimdi beynin işleyişini anlatıyorum size. Turbona gelen basınç normal. Ama diyor ki eğer diyor turbo diyor beş bin, üç bin beş yüz devre araç geldiği zaman diyor turbonun basıncı arttığı zaman diyor ben bunu nasıl bypass yapacağım diyor. Bypass yapması için bu sensöre beyaz hortumda hava basıncı olması lazım. Veya sensör çalışması lazım ki turbo basıncı yükseldiği zaman hemen WASTEGATE valfini açsın ve basıncı normale döndürsün. Yani bir nokta sekiz barda tutsun diye. Yani mantık odur. Eğer hortum kopuksa veya o sensör çalışmadığı zaman araçta bir iki üç dört gittiniz. üç bin beş yüz devre geldi motor. Araba yüz kilometre hızda ve basmaya devam ediyorsunuz. Her şey normal ama sigorta için kullanacağı hava basıncı ortada yok. Otomatikmen beyin bunu algıladığı zaman ya sensör çalışmıyordur ya hortum çalışmıyordur. Yani bütün iş burada, tamamen bu beyinde. Burada ve diyor ki Madem biz sigortayı, turbonun aşırı yüklenmesini bypass yapamıyoruz, arabanın enjektörlerindeki mazot karışımını düşürüp arabanın çekişini sıfıra indiriyor. Bu sebeple araç çekişten tamamen düşmüş oluyor ve siz isteseniz bile arabaya bir türlü e, gaz verdiremiyorsunuz. Tek yapmanız gereken kontağı kapatıp tekrar açmak. Bu sefer tekrar sıfırlanıyor ve aynı işlem üç bin devre gelene kadar bu devam ediyor. Eğer biz bu sensörün çalış, çalıştığı zaman zaten araç her şey kontrollü bir şekilde aynı turbo basıncına gelene kadar, yani üç bin beş yüz dört bine kadar turbo açık kalıyor. Yani dört bin beş yüzden sonra zaten bypass, bypass olacak. O da kendini devam et, zorlanmaya devam ediyor. Şimdi yani buradaki mantık şu. Araç beynindeki kodlanmış olan bir sınırlama var. Yani emir var. Emir diyor ki araç bir nokta üç bara turbo gelmesin. Gelmeden bypass yaptır ve bunun için bütün önlemleri al. Bu önlemleri almak için bazı parçalarda eksiklik olduğu zaman otomatikmen motor direkt enjektör beynine emir verip aracın çekişini tamamen düşürüp motoru korumaya alıyor. Yani bütün amaç bu aslında. Yani demek istediğim şu ki araca e, WASTEGATE valfi tamamen sigorta olarak konulmuştur. Ve bunu sağlayan tamamen hava. Ya beyinde bunu kodlaması olmayan araçlarda, gel şuraya çek. Şurada bir hortum var ve bu hortum turbonun basınç odasından çıkıp o beyne gidiyor. Beyinden tekrar bir hortumla WASTEGATE valfine bağlanıyor. Yani motor diyor ki ben istediğim zaman turboyu açarım, istediğim zaman kapatırım emrini vermek istiyor. Ama bu sistem olmayan profesyonel e, yarış otomobillerinde bu valve direkt, bu hortum direkt bu WASTEGATE valfinin içine bağlı ama o valve tamamen kapalı. Yani ölümüne zorlama derecesinde, yani motor buna hiçbir engel olmuyor. Bu sistem böyle. Gelelim şimdi bir dahaki videomuzda da chip tuning'i size anlatacağım. Bunlarla, bu sistemle şimdi siz bu arabaya mesela beş yüz beygir gücünde bir motora takılan turboyu bağlasanız bile siz bu hava borusunu bu beyinden geçirmediğiniz sürece bu turbo istediğiniz verimi alamazsınız. Yani bu araç yine kendini bir nokta sekiz barda o beş yüz beygirlik turbo bile beş yüz bara geldiği, yani yüksek bara çıkmadan kendini kapatacağı için, kapatamasa bile beyin aracın kesini, çekişini düşüreceği için size chip tuning uygulamasını anlatacağım. O da bir dahaki videomuzda İnşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.